Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Şu çark çevirme challenge'ımızın ikinci bölümüne hoş geldiniz. En son 4 boss yenmiştik ve çarkımızda 22 boss kalmıştı. O zaman ilk önce boss'umuzu çevirelim bakalım. Howling Aces. DLC dünyasına doğru yavaştan yol alalım. Bakalım silahımız ne? Twist Up. Twist Up, Howling Aces. Charm'ımız. Yeah boy, Divine Relic. Tamam. Artık silah seçmeye gerek yok. Bu tüm silahları otomatik yapıyor. Bu da size bu videoda bunu görme şansı. Şu charm videosunda görememiştiniz. Ve süper artımız 2. Güzel. 1 veya 3 gelse daha iyi olabilirdi. Bence 2 oyundaki en kötü süper. Chalice'in birinci süperi Giant Ghost'tan daha kötü bence. Giant Ghost aslında çok iyi. Tabi kontrol edebilirsiniz. Duyuyor musunuz bilmiyorum da Divine Relic müziği de böyle. Gidebilirsem Allah'ın izniyle. Ve Dog Gone Dog Fight. Divine Relic kullandığım için çok mutluyum. Yoksa sadece Twist Up'la bir işkence olurdu burası. Bir de charm olarak Whetstone. Aha, boss'u periledim. Onun sesini açalım. Lover mı yapma. Tamam, crack shot iyiydi. Hayır, hop. Tamam, iyi vuruyorum. Tamam, canın yarısı gitti. Otomatik silah lazım. Tamam, ölecek. Lütfen crack shot. Pea shooter mı? Tamam, bak Roundabout kabul bir yere kadar. Ne?
Aa, göremiyorum. Birinci süper mi? Ana! Değiştirmeyi unutmuşum. Neyse artık. Sorun olmaz. Zaten süper boşa gitti. Ne yaptığımı bilmiyorum. Öl. Tamam. Çok kötü. Aa, neymiş. Ve sıradaki boss'umuz kim? Baroness Von Bon Bon. İkinci dünyaya gidiyoruz. Gidelim. Bakalım Baroness Von Bon Bon'da hangi silah? Pea Shooter. Ne yaptı? Ne yaptım neyse. Pea Shooter. Charm'ımız yanlışlıkla çevrildi. Hard. Tamam. Biraz yamuk oldu. Hard. Geldi. Bakın. Aa, ne oldu? Çevirelim. 2. Ya daha demin ikinci süperi takmayı unutmuşum. Neyse. İkinci süper kullansam zaten daha iyi olacaktı benim için. Match will get red hot. Now go. Pea Shooter iyi vuruyor. Ve bye bye. Sergeant Gambo Gumbul. Onun adı Sergeant Gambo Gumbul. Sergeant orada diye bağır. Hayır.
Ya periledim oysa. Yes. Şimdi kim geliyor? Channel One Pop. İlk videoyu beğendiniz. Yani ben olsam ben de beğenirdim. <laughs> Yani ben beğenmediğim içeriği çekmem. Kanalın da linkini açıklamaya bıraktım zaten. Videoyu aldığım kanalın. Kanalın da yazdım, bir de link bıraktım, ne olur ne olmaz. Kaynakça önemli. Ya sen bana nasıl vuruyor? Neyse, kaynakça önemli dedik. Aha, Lord Gob Packer. Pac-Man'imiz Lord Gob Packer. Ben buna nasıl vuracağım? Of, sadece Pea Shooter'la bitirmesi serimde de aynısı oldu. Boss'a, aman boss mu? Boss değil, mini boss'a vurulmuyor. Biz House Dead Shovel Chum ölüyormuş da. Ve üçüncü dönemimiz Baroness Von Bon Bon da. Geçene kadar uğraşacağım. Belki videonun sonuna kadar Baroness Von Bon Bon'la uğraşacağım. Bilemiyorum. Ve patladı. Bye bye Sergeant Gumbo Gumbo. Colonel Von Pop mu? Mavski. Tamam, Colonel Von Pop. Şu zıplayan cupcake. Mavski Çernekov öyle bir şeydi. Çikolata Sir Raffington 3 Pac-Man'i Lord God Packer bitti mi? Evet. Aga nasıl? Öl bir zahmet. Şöyle patlatalım. Hadi be, son phase'e geçebilirsem alalım. Aha, çikolata geldi. İyi. Ya nasıl ya? Boşa gitti ki. Straight off the iron and too hot to handle. Pea Shooter niye geliyor ya? Aga. Oyundaki en iyi 7. silah. Oyunda çünkü 9 silah var yani en kötü üçüncüsü. Düz sıkıyor yani. Pek bir şey yok olayı. Yani başlangıç silahı olduğundan dolayı yazık olmuş. Başlangıç silahından ne bekleyebiliriz ki, değil mi?
Başlangıç silahı almak kaderi değiştirir. X boşa gitti. Of, çok iyi. Ve birazdan patlar. Of, birazdan dedim, bir vurdum öldü. 4 canı kalmış ya da daha az. Videonun 10. dakikasına geldim ama sadece bir boss öldürebildim. O da Howling Aces. Baroness von Bonbon'un ikinci dünyadaki en sevmediğim boss olduğunu söylemiş miydim? Bam! Biri nereye gitti bilmiyorum. O mesajı P-Shutter'la bitirirken nasıl yenmişim bunu? Allah'ıma şükür. Bakalım sıradaki boss'umuz kim gelir? Hayır. Hayır. Yapma. Melek ve şeytan geldi. Hayır, çağır. Lütfen crack shot. <laughs> Hayır. Birinci süper ve Stone ve Randabot. Boss'umuz ise Melek ile şeytan. Angel and Demon. Isle Oh. Melek ve şeytan. Hiç sevmediğim bir boss fight ve ben onu sadece crack shot'la yendim. Silah olarak hiçbir zaman Whetstone kullanmadım. Artık ne yapabilirim bilmiyorum. Eğer erkenden bitirebilirsem bir boss daha yenmeyi düşünüyorum. 26 boss 4 bölümde bitemez. 24 olsa 6, 7 bölümde biter. Daha önce oynadığımız için L2 ve R2 aynı anda basarsanız tekrar oynayabiliyorsunuz. Tabii eğer bu PlayStation'a geçerli. Xbox'ta left trigger, right trigger, RT ve LT ikisini aynı anda basılı tutarsanız öyle oluyor. Bunda ise PlayStation'da L2 ve R2. Neyse, maçımız başlıyor. Oğlum ben nasıl vuracağım boss'a? Randabot'la vuramam ki.
Ya dönmem lazım. Bro, seriously ya. Arkamı dönsem her türlü damage yiyorum. İkisi de şeytan ama. Hayır. Bir dakika. Şeytanı parry'liyorum. Ama ne işime yarıyor bilmiyorum. Wish you may, wish you might, your soul is trapped in the night. Hoba. Vurdum. Ya. Ya gidip boss'u parry'liyorum, algılamıyorsun. Wish you may, wish you might, your soul is trapped in the night. Bak lütfen şu duvar hareketini yapma. Yapma diyorum, en baştan yolluyorum. Ben ne yapayım? Tamam, dodge'ladım. Tamam. Oğlum boss sadece kafasından mı damage yiyor? Oğlum o ne, öyle iş mi olur? Aha, aha. Neyse ya. En iyi ilerlemem. Bir şeyler parry'leyerek oynamayı denesem çünkü Roundabout vurmuyor. Roundabout'un hasarı iyi ama işte vuramıyor. Bu boss Crackshot veya Chaser'sız oynanmaz. Ve Crackshot yerine Chaser kullanmanızı tavsiye ederim. Keşke Divine Relic çıkaydı oğlum. Veya bari düzgün bir çark. Heart Ring Heart. Hatta bak şeye bile razıydım. Coffee'ye veya Peri Sugar'a. Ki Peri Sugar gider bu boss'ta. O nasıl? Harbiden diyorum. Peri Sugar gider bu boss'a. Niye? Çünkü boss bir dünya parry'lenecek bir şey atıyor. Boss mudur, Joss mudur? Tamam. Aa, dodge'ladım ama. Wish you may, wish you might, your soul is trapped in the night. Keşke seni çarka eklemeseydim. Bu çarktan silebiliyor muyum? Hakkım var mı? Ekrana bakmıyordum.
Yok, yenilgimi kabul ediyorum. Olmaz. Olmuyor. Yeniden çevireceğim. Glumstone the Giant. Şimdi silah olarak Crackshot verirsem ben. Astral Cookie. Mükemmel. Tabii ki Astral Cookie verecektin. Bak şimdi Crackshot verirsen üzülürüm. <laughs> Ya Crackshot veya Chaser ha. Ama bakalım. Super artımız ne? 2. Harbiden Glumstone the Giant için çok iyi. Ya da bak zaten silah fark etmez. Chalice olsun ve de süper artık olsun. Mükemmel. Bu boss yenip bugünkü videomuzu noktalayacağız. Bakalım teklerime de geçebileceğim mi? Chaser iyi vurmuyor. Sorunumuz var işte. O nasıl? Ben oynamayı unutmuşum Glumstone the Giant. Expert girmedim bir de gidip değil mi? Oğlum nasıl?
A brawl is surely brewing. And begin!
Sen dağ mısın, dev misin? Patlıcan burunlu köstebek misin? Şu Goose Inks'i yapmasam. Hop. Hop. Tamam, bir candan bir şey olmaz. Ama iki can. Neyse artı bir can. Ayı mı? Buraya kadar getirmiyordu diye biliyorum. Ama expert de oraya kadar getiriyor ya ayıyı. Aa bitti. Allah'ıma şükür ilk phase bitti. Top atacağınız. Hop. Hayır, yapacak bir şey yok.
Hayır. Ne oluyor? Tamam. I'm still standing. Ama daha fazla yaşayamayacağım muhtemelen. Yes, artı bir can. Geri gitti. Hadi. Üçüncü phase, yes. Üçüncü phase kolay. Üçüncü phase kolay. Cidden kolay. Nom. Afiyet olsun. Afiyet olsun tosunuma. Bana peri vermiyor mu? Lütfen, çok acil kartımın dolmasına ihtiyacım var. Tamam. Yes. Bu videoda 3 boss yendik ve bir boss da yenilgimizi kabul ettik. Yani yapacak bir şey yok. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bakalım kaç yapacağız? A eksi. B plus çok kötü. Seviliyorsunuz. Bay bay.